Ee, Ben doğrusu bir güçlü bir hükümetin kurulmasını e, bugünkü Türkiye şartlarında çok faydalı görmüştüm.
Yani koalisyonu.
Evet. Evet, yani güçlü bir hükümetin olması için de iki büyük partinin bir araya gelmesinin orada tek düşünce şuydu. Ama her iki taraftan da liyakat esaslı insanlardan kurulacak bir hükümet ancak. Yani bakanlar eğer çok partizan olursa koalisyon hükümetleri yürümez. Ama eğer liyakat esaslı insanlardan bakanlar konursa o zaman çok faydalı olurdu ve Türkiye'deki birçok gerginliği de giderirdi şeklinde ve e, güzel hizmetler yapılabilir. Birçok polemik konusu olan konular polemik konusu olmaktan dışarı çıkar düşüncesinde o zaman hatırlarsanız açıkça teşvik etmiştim. Ee, arkadaşlarımızı da onları da aramıştım. Ama e, tabii işin içini bilmiyorum, neler görüşüldü, ne oldu, nasıl oldu. Neticede geride kalmış oldu.
Evet.